Merhabalar, şu anda Avrupa yakası Boğaz'ın incisi Tarabya'da bulunuyoruz. Tarabya'da da Tarabya Koruevleri'ndeyiz. Tarabya Koruevleri'nden kısaca bahsetmek istiyorum size. 2015 yılında yapımı başlamış ve tamamlanmış 3 bloktan oluşan, toplamda 18 daireden oluşan butik bir site. Fakat kendi içerisinde yine açık yüzme havuzu, fitness'ı, basketbol sahası, çocuk oyun parkı, 7/24 güvenlik, kapalı otoparkı, teknik hizmet ekibi, jeneratör, su deposu hepsi mevcuttur. Şu anda burada çok güzel bir bahçe tripleksimiz var, satılıktır. Ve bu bahçe tripleksinin şu anda kendi saklı cennetindeyim, bahçesindeyim. Buyurun hep beraber bu güzel daireyi gezelim.